Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli misafirler, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanım bacılarım. Yetimler Vakfı'nın yine yetimler yararına düzenlediği ve farklı ülkelerden değerli sanatçılarımızın iştirak ettiği İlahi Nağmeler Müzik Şöleni'ne hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Evet, dünyanın birçok bölgesindeki yetimlere ve muhtaçlara yardım elini uzatan, onlara kol kanat geren, gah bir lokma ekmek, gah bir su kuyusu, gah bir ilaç, gah bir ayakkabı, gah bir çadır veya gah bir ışık olan Yetimler Vakfı bugün de burada yetimlerle dayanışma adına bizlerle.
Şu şehadet parmaklarını görelim hep beraber. Rojnaniya her derkiye Nîvê hecere benî alem kiye. Taca benî Adem kiye. Tekbir! Tekbir! Xwediyê dînê kamil kiye? Xwediyê şer'a adil kiye? Li dila min a aqil kiye? Gula gulistana kiye? Muhammed'e, Muhammed'e, Peygamberime Muhammed'e, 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 Rizanê me Muhammed e. Nûra dil û cana kî ye? Sebra belengaza kî ye? Serqaidê merda kî ye? Xwediyê mustez'efa kî ye? Xwediyê mustez'efa kî ye? Xwediyê nebindesta kî ye?
Şimdi öncelikle bu Yetimler Vakfı'na şükranlarımızı sunuyoruz. Gerçekten güzel bir program. Bir de böyle diğer ülkelerden de çağırmaları çok güzel bir etkinlik olacak inşallah. Yani gelen sanatçılarından da Özlem Ajansı olarak şükranlarımızı sunuyoruz. Bizi kırmadılar, geldiler. Allah razı olsun. Irak Kürdistanı olsun, İran Kürdistanı olsun. İnşallah bu etkinlikler ileride de devam eder. Biz de oraya gideriz, onlar da gelir. Gidiş gelişlerimiz olur ve güzel etkinlikler olur. Özellikle bizim amacımız dört parça Kürdistan'dan sanatçıları çağırmak. İran Kürdistanı, Irak Kürdistanı, Suriye ve Türkiye Kürdistan'dan sanatçıları çağırıp güzel bir program sunmak. Gerçekten Kürtler bu coğrafyanın yetim evlatları. Bizim tek derdimiz yani inşallah Kürtler de İslam davası üzerine birleşir, bir olur. Çünkü biz inanıyoruz ki biz Kürtleri kurtaracak tek şey İslam'dır. İslam kardeşliğidir. Değil Kürtler tek. Bütün kavimdeki insanları, Kürt olsun, Türk olsun, Arap olsun, ümmetsel düşünmek lazım aslında. Bizim amacımız o. Nasıl ki Selahaddin Eyyubi, dedemiz Selahaddin Eyyubi ümmet için, İslam ümmeti için mücadele etti.
Kudüs'ün kurtuluşu için mücadele etti. Biz inanıyoruz ki biz de ümmetsel olarak düşünsek Kudüs'ü Siyonistlerin elinden kurtaracağız ve Müslümanlar inşallah o şekil birleşir ve bu zulümlerin hepsi ortadan kalkar. Bugün İslam alemindeki bu yapılan zulümler, bu katliamların tek nedeni birleşmememiz, vahdetin olmaması ve katılan tüm kardeşlerimizden de Allah razı olsun, Allah hayırlarını kabul etsin. Yurt dışından gelen abilerimize de şükranlarımızı sunuyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Bizi kırmadılar. Yalnız bir sıkıntımız oldu. Yani bu da bir şikayet babında diyeyim. Bizim aslında amacımız farklı sanatçıları çağırmak. Ama farklı dediğim mesela bir def grubu vardı. Çok iyi de çalıyordu. Ama konsolosluk buna izin vermedi. Vize için normal bu VIP vizesi diyorlar. Acil olması için iyi bir ücret de ödendi ama ne yazık ki vermediler, yani reddettiler. Herhangi bir gerekçe göstermeden. Yani biz davetiyelerimizi gönderdik. Ondan sonra resmi olarak resmi yollardan başvurduk fakat bir sonuç alamadık. Biz o konuda gerçekten biraz üzüldük. Yani yardımcı olmaları lazımdı aslında, olmadı.
Mutluluğunu yaşıyorum maşallah, gördüğünüz gibi vatandaşlarımıza rağbet edip gelmişler. Meydanı doldurmuşlar. Aynı zamanda arkada bir kermes var. Orada da alışverişler yapılıyor. Kısacası bu etkinliği düzenleyen Yetimler Vakfı'na teşekkür ediyorum. Bizleri de davet ettikleri için ayrıca teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi zaten konser malum biletsiz bir halk konseri şeklinde yapıldı. Herhangi bir maddi çıkar falan gözetmeden sadece yetimler için yapıldı. Vatandaşlardan da rağbet var. Herkese, katkısı olan herkese teşekkür ediyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ji bo vê weqfa Sunnî em jî ji Başûrê Kurdistanê hatine beşdarî evê programa îlahî bêja bibin eva ku destekê didit yetîma kesêt hejar, kesêt berengaz, Xweda alîkar be. Ji bo vê weqfa hatiye rêkxistin li Ameda Şirîn li Bakurê Kurdistanê em jî ji Başûrê Kurdistanê hatine me qesta vir kiriye ku em jî beşdar bibin di vê fîstevalê de, di vê kernevalê de eva ji bo yetîma hatiye rêkxistin. Em pê xweş bîn, keyfa me zehf hat, Xuda alîkar be, Xuda Teala yê halo zêde bike ku ev ê alîkariya êtîma dikin, alîkariya hejara dikin, alîkariya belengaza dikin. Em jî bi dengê xwe, bi peyvê xwe, bi muzîka xwe bişên keyfa van yetîma xweş bikin, dilê wa xweş bikin, Xuda alîkar be înşallah.
Dê fîstevalê dest pê kîn û daxwazê ji hunermendê paytextê Herêma Kurdistanê bajêrê Qela û Minare Hewlêra paytext Jiwan Sêwdîn bila bi rêz ve kerem kin.
روحنا فداك يا رسول الله سلام عليك يا حبيب الله.
Ya Resulallah, selamun aleyk ya Habiballah, ruhuna feda ya Resulallah, selamun aleyk ya Habiballah.
بە ناوی خوای گەورە و مێهرەبان. ڕێز و سڵاوم بۆ ئەوەی بەڕێز هەیە، خۆشحاڵ و شادومانین کەوا بەشداریمان کردە لەو مێهرەجانەی کەوا مێهرەجانەکە بەڕاستی هەم شوێنەکەی خۆشە هەم دڵگیرە، لەبەرەوەی بۆ کەسانێکن کەوا پێیان دەڵێن کەوا ئەیتام. ئەیتام پێویستە ئەو منداڵە چاوگەشانە هەر هەمومان بەیەکەوە چاومان لەو منداڵانە بێ کەوا بێ باوکن، بتوانین خزمەتیان بکەین لە هەموو بوارەکانی ژیان. ئێمە وەکو تیپی هونەری بەیان لە شاری هەولێرەوە لە کوردستانەوە هاتوین بۆی بەشداری لەم فیستیڤاڵە بکەین. خۆشحاڵ و شادومانین، هیوادارین بتوانین خەندەیەک بخەینە سەر لێوی ئەو منداڵە بێ باوکانەی کەوا لێرە بەشداری لەو ئاهەنگانە دەکەن. هیوادارین پاڵپشتی لە بۆ ئەو منداڵانە زیاتر بێ، خوا پێداوان ئەو کەسانێکەوە خوای گەورە پێی داوان بتوان هاوکاری منداڵە بێ باوکەکان بکەن، بتوانن سەرپەرشتیان بکەن. ئێمەش لێرەوە ڕێز و سڵاوان بۆ ئێوە خۆشەویستەیە، سوپاسی هەموو لایەکتان دەکەین. خۆشحاڵ بووین دووبارە بەشداریمان لەو مێهرەجانە کرد.